Alper Gül isimli erkek tabanca ile ateş açarak boşandığı Çilem Kılıç'ı öldürdü. Gül, Kılıç'ın annesini ve komşusunu yaraladıktan sonra intihar etti. Şimdi haberimizin detayına geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Alper Gül üzerinde taşıdığı tabanca ile boşandığı Çilem Kılıç'a ateş etti. Çevredeki yurttaşların ihbarı üzerine adrese gelen sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde Kılıç'ın yaşamını yitirdiği tespit edildi. Çilem Kılıç'ı öldürdükten sonra olay yerinde kaçan Alper Gül daha sonra Kılıç'ın annesi Selim D'nin evine bastı. Saldırgan Gül burada Selim D ve evde misafir olarak bulunan komşu Sibel Y'ye tabanca ile ateş etti. Silah seslerini duyan komşular tarafından polis ve sağlık ekiplerine ihbarda bulunurken bir süre sonra da Gül tabanca ile kendisini vurarak intihar etti. İhbar üzerine adrese gelen sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde Gül'ün öldüğü tespit edildi. Durumu ağır olan Selime D ve komşu Sibel Y ise Bergama Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Dehşet saçan Alper Gül'ün cinayetten saatler önce sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım ise dikkat çekti. Yapılan paylaşımda sen kiminle dans ettiğini bilmiyorsun, beni de zerre kadar tanımamışsın, böyle devam et seni şeytan, bakalım ne olacak yazdığı ve Bedeli Var isimli bir şarkı ile eklediği görüldü. Öte yandan Çilem Kılıç'ın cansız bedeni savcının incelemesinin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu'nun morguna kaldırıldı. Polis ekiplerince başlatılan soruşturma ise sürüyor. Biz gündeme dair haber ve bilgi içerikli paylaşımlar yapıyoruz. Sen de ailemize katılmak istersen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Ayrıca video hakkında görüşlerini yorumlar kısmında yazabilirsin. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle.